Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün NATO nedir, ne işe yarar bunu size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Seçeceğim şeyler genel olarak gerçekçi bilgiler olacak. Fakat NATO videosu çekip ne zaman kurulduğunu ve kaç üyesi olduğunu söylemezsek de olmaz. 4 Nisan 1949'da 12 ülkenin imzalamış olduğu Kuzey Atlantik Antlaşması ile kuruldu. Şimdi NATO'nun misyonunu kendi ifadeleriyle size açıklayayım. Günlük hayatımızda güvenlik refahımızın anahtarıdır. NATO'nun amacı üyelerinin özgürlüğünü ve güvenliğini siyasi ve askeri yollarla temin etmektir. Şimdi siyasi tutumunu açıklayalım. NATO demokratik değerleri destekler ve üyelerinin sorunlarını çözmek, güven inşa etmek ve uzun vadede çatışmayı önlemek için savunma ile ilgili konularda danışma ve işbirliği yapmalarına olanak sağlar. Son olarak askeri yapısına da şöyle bir bakalım. NATO anlaşmazlıkların barışçıl çözümüne katkılıdır. Operasyonları üstlenecek askeri güce de sahiptir. Bunlar NATO'nun kuruluş anlaşmasının toplu savunma maddesi uyarınca Washington Antlaşması'nın 5. maddesi ya da Birleşmiş Milletler çatısı altında tek başına ya da diğer üye ülkeler ve kuruluşlarla birlikte gerçekleştirmektedir. Bu açıklamada geçen Washington Antlaşması'nın 5. maddesini açıklarsak, bir veya birden fazla ülkeye saldırı olması durumunda bu saldırıyı örgütün tamamı üstlenip saldırıya uğrayan taraf veya taraflarla birlikte derhal harekete geçmeyi hedefler. Şimdi NATO'nun ne olduğunu ve ne işe yaradığını inceledik. Peki Türkiye NATO'ya ne zaman ve nasıl katıldı? Şimdi buna bakalım. Türkiye resmi olarak 1952 yılında NATO'ya katılmış. Bunun gerçekleşmesi 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetlerin izlediği yayılmacı politika ve Türkiye'den aşırıya kaçan istekleri neticesinde Türkiye Batı'dan yardım istemiş fakat ilk başta beklediği tavrı görememiş. Sonrasında Amerika'nın Sovyet'in yayılmacı politikasını görüp Türkiye'ye biraz destek sağlaması sonucunda ilişkiler biraz gelişmiştir. Başlarda tartışma olan Türkiye'nin NATO'ya üyeliği Kore Savaşı'nda Amerika'dan sonra Kore'ye savaş gönderen ikinci olmamız vesilesiyle ve orada askerlerimizin gösterdiği kahramanlık sonucunda NATO'ya girmemiz gerçekleşmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.